Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda bir akşam videosu olsun istedim. Metolemi Fort vermiştim kuşlara. Son bir elimde kalmış buzdolabında. Sonrasında konuştuğum kişiyle, yani aldığım kişiyle konuşmalarıma baktım eski. Son kullanım tarihi falan yeterli olduğu için hem de buzdolabında sakladım diye kullandım ama bugün aslında güzel bir haber verecektik yani kuşlarımızla alakalı olarak. Bir de hani sizin istediğiniz videolar var, onları da çekeceğim arkadaşlar, sırasıyla alacağım. Aklımda ben onları bir kenara not ediyorum. Siz de istediğiniz videolar varsa kanalda olmayanlar, bilginiz olsun. Kanalda olmayanları çekeceğim. Kanalda olanları zaten gidip izleyebilirsiniz. Onları da isterseniz bana alttaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Aslında bugün dediğim gibi çok güzel bir video çekecektik ama maalesef arkadaşlar annemiz yavruyu tanımamış ve öldürmüş tabana düşünce. Hemen onu bir gösterelim. Yavrunun ölüsünden ziyade arkadaşlar hani Şov Jumbo takımımız yapmış bunu. Altındaki diğer iki tane Lila'nın yavrusunu da hemen alıp kaydırdım. Durduk yere yapmış. Hani artık ne diyebilirim ki? Çok saçma sapan bir sebep. Yoksa bu annenin yapacağı bir şey değil yani. O kadar çok yavrusuna bağımlı ki bakın kendi yavrusu burada. Bu arada son kalan vitaminlerin şişeleri bunlar. Maşallah görüyorsunuz yani kendi yavrusu kendi kendine besliyor. Ama buna da bir maşallah derseniz sevinirim. Ya arkadaşlar diğer yavruya üzüldüm ya. Hani hayvan hiç yoluna gitti. O tabana atlamış. Biraz fırlama bir yavruydu. Tabana atlayınca bu muhtemelen orada yuvanın içinde çok fazla göremiyor ya. Önüne geleni besliyor. Aşağıya atlayınca da tanımadım muhtemelen. Bakayım lekeleri var mı? Şu karşı duvardaki lekeler ona mı ait bilmiyorum ama yok, onlar değil. Ama şu ufak tefek şu karşıda falan var, görüyorsunuz. Yani gerçekten üzüldüm. Yani durduk yere bir yavrumuzu kaybettik. Yani inşallah bir daha tekrar yaşanmaz. Daha önce de yaşadığımız problemler ama ben bu dişinin böyle bir şey yapabileceğini hani diyeceksiniz ki şimdi bu yavruyu neden bekletiyorsun? Bu dişi böyle bir şey yapabilecek bir dişi değildi arkadaşlar. Muhtemelen yavruyu tanımadı tabana düşünce. Dediğim gibi yuvada karanlık ya. Orada görmeden besliyordu. Hani aşağıya atlayınca da açık renkli yavru haliyle tanımadı muhtemelen. Sağlık olsun diyorum. Ne diyeyim arkadaşlar, hani bundan ötesi de denilmez. Bir de bugün güzel bir alışveriş yaptık. Bakın bu arada suluklarımıza da sarı sarı belli ediyor kendini. Bir tane saklama kabı aldım. İçine daldarı aldım. Yeni sarı ve kızıl olmak üzere. Gördüğünüz gibi daldarlarımızı koyduk. Bunları buraya koydum. Bunun dışında muhtemelen kedi kumu falan doldururum. Kedi kumlarımı da aldım. İki tane 5'er kiloluk kedi kumu aldım. Sonrasında başka neler aldık kuşlara? Aslında ben K vitamini falan da alacaktım ama arkadaşlar adamdaki K vitamini elinde fazladan kalmış. Ben son kullanım tarihine bakarak alırım. Baktım geçmiş. O nedenle almadım. Yoksa alacaktım ondan da. Wormix ve yani biliyorsunuz şuradaki ilacımı ondan almıştım. Wormix ve şeyin markası bu da.
Yani onu üreten kişinin aynı paketten alacağım. Wormix ve Fungistop'u da istedim. Burada ölçekleri getirdim. Yeni ölçek getirdim arkadaşlar. Şöyle. Bunu hastaneden aldım. Normal bizim çocukları şurup içirmek için kullandığımız ölçekler bunlar. Şöyle 3-5 tane getirdim. En azından hani şey diye kuşlara ölçüyle sularına katıyorum ya gram olarak. Hani sıvı şeyleri o şekilde cc olarak onda hesaplarım diye düşündüm. Bu şekilde yani hani böyle kötü bir olay yaşadık. Allah tekrarını yaşatmasın. Gerçekten yani ele kola gel, eli avcuya sığan yavru. Gerçekten ele kola gelen yavrularda böyle olayların yaşanması kötü oluyor. Onun yanı sıra güzel bir olayımız da var. Bakın burada iki tane bebitomuz yeme düştü. Bunları yeni sahiplerine göndereceğim. Sadece şu nöbetlerimin biraz daha sakinlemesini ve müsait zamanı bulmayı bekliyorum. Ha bir de tabii ki de yavruların tam anlamıyla kırdığını görebilmek var. Şu an için kursakları dolu ama. Ben böyle düşürüyorum arkadaşlar yeme. Yani bunun daha öncesinde videosunu zaten çekmiştim. Şimdi sırada birkaç tane daha yavrum var. Onlar da nasipse düşecek bu yuvada. Şimdi ellemeyeceğim çünkü anne kumu yiyor, yiyor, yiyor. Dur kızım. Yani bunu sürekli olarak döküyorsun sen. Ben sana sürekli olarak kaydırıyorum ama. Yani bak aşağıya full döküyor. Şimdi arkadaşlar oraya ellemeyeceğim. Şimdi yuvanın önünde falan da folluk var ya. Onu da ellemek istemiyorum. Burada benim kızım. Bu arada cam da açık. Çok da üzerine gitmek istemiyorum. Bakın kendi yumurtalarını koydum altına. Hiç ellemedim. İki tane şuradakilerin 2-3 tane mi dolu yumurtası vardı. Onları da aldım. Diğer yatan takıma kaydırdım. Bulutun altına kendi yumurtalarını koydum. Hemen onları da bir gösterelim arkadaşlar. Bir de takımlarımızdan falan da biliyorsunuz güzel haberleri vereceğim demiştim. Şöyle söyleyeyim. Hemen şurayı bir göstereyim hatta. Bunlar yumurtaya yatıyorlar. Ama arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Şimdi nereden çıktı bu ani karar? Zaten ben bu erkeği sahiplendirmeyi düşünüyorum demiştim sizlere. Ama bunlar hani yavru alayım falan filan yapıyordum. Arkadaşlar muhtemelen onu da beklemeyeceğim. Çünkü mesela bakın şu erkeğim tüyde. Ve hani eşler yavaştan yavrularını büyütüyorlar. Haliyle yetişmeyecek. Yani ben bu sezonu hızlıca tamamlayıp bileziklerimi de hızlıca bitirmeyi düşünüyorum. Haliyle de yavruları da diyorum birazcık böyle bir yuvada toplarım. Çok fazla bir yoğunluk olmaz. Hani bunu istiyorum. O nedenle de bu takımı bekletmeyeceğim. Görüyorsunuz zaten erkeğin şeyini. Tecrübeli bir erkek. Sorun yaşamayacağınız bir erkek. Onu da söyleyeyim. Bu dişiyle daha önce yavruları vermiş bir erkek. İki tane getirdiğimiz dişi yavru da bunların yavrusu. Öyle pastel güzel renkler veriyorlar. Kızım bir kalk.
İki tane yumurtasını buraya koydum. Japoneslerin. Üçüncü yumurta inanın nerede bilmiyorum. Çok ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Ya muhtemelen biz başka takımın altına koyduk, çıkmadı. Yani boştu, ben onu attım. Aslında boş değildi de bilmiyorum ya. Belki Bulut'un yumurtası diye işaretlemiş bile olabilirim. O kadar söylüyorum size. Çünkü o sıra bayağı bir yumurtalar karıştı. Her neyse önemli değil ama hani ben o yumurtayı canlı bir şekilde atmadım kesinlikle. <laughs> Onu eminim yani. Ama hangi yuvaya koydum onu hatırlamıyorum. Hani çıktı mı çıkmadı mı onun hakkında çok fazla bir bilgim yok. Gerçi çıkmamıştır. Burada iki tane yumurta duruyor. Nereye çıkacak? O da var. Burada arkadaşlar bizim iki tane bebişimiz var. Şimdi şu bebeğimiz erkek ve ayırtıldı. Bu ayırtılalı bayağı bir oluyor. Zaten size bahsetmiştim. Güzelce büyüyor. Bebitomuz gidecek yeni sahibine hayırlısıyla. Annemiz bir büyütsün, hemen alacağım onu. Burada bizim aşkımız. Bunu ben kendime ayıracağım arkadaşlar muhtemelen. Çünkü dişi. Dişi olmasının verdiği bir şeyle. Çünkü dişilerim eksik. Biraz da diyorum damızlık ayırayım kendime. Sarı yüz ve Lila'nın yavrusu bu. Onu da söyleyeyim. Yani babanın genine çekmiş biraz da. Arkadaşlar bu ara çok şükür Allah bayağı iri yavrular aldık. Yani o konuda gerçekten memnunum. Hemen şu tarafa da bir geçelim. O konuda gerçekten memnunum. Hiç beklemediğim bir şekilde iri yavrular geldi. Allah'a şükürler olsun. İnşallah da devamı gelir. Şimdi bir de şu bulutu gösterelim. Bunun altına... Oğlum bir şık. Heh. Arkadaşlar nasıl yakışıyorlar değil mi? Yani beyaz yuvalık gerçekten çok yakışıyor bu kafeslere. Şimdi şöyle kendi yumurtladığı yumurtaları komple koydum altına. Haliyle arkadaşlar yani dişi de yenisini yumurtlayınca altına da farklı yumurtaları kaydırdım ve yatmaya da devam etti. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben yuvalık satmıyorum. Yuvalık satıyor musun diye soran çok fazla olmuş. Yuvalık satmıyorum arkadaşlar. Vitaminler vardı. Onları da bitiriyoruz artık. Hani daha devamı da gelmez muhtemelen. Daha da uğraşamayacağım. Çünkü kargolardan geri dönenler oluyor. Takip sağlanamayan kargolar bazen geri dönebiliyor. Bu birkaç kez başıma geldi. Yani bunun cezasını neden ben ödüyorum onu da <laughs> şaşırdım açıkçası. Yani kargo şirketlerinin biraz daha gıcıklığı diyebilirim. Her neyse ama hani onda değilim ama gerçekten hani çok da açık söyleyeyim benim için zorlayan bir olay oldu. İsteyenler çok fazla olduğu için ben buna elimdekiler bitsin diye istemiştim ama beni bayağı bir zorladı. Şimdi şöyle ben kür setine yöneleceğim arkadaşlar. En azından dediğim gibi benim çok daha ilgi alanım olan bir şey. Sonuçta vitamini artık verdik ve bitti yani. Hani bu olayı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü şöyle ilacın gelmesini beklemek benim için çok büyük bir külfet. Bunu soranlar var. Kaydetmek, adreslerine yollamak yani gerçekten zorluyor beni. Ne yalan söyleyeyim. O nedenle daha vitamin işini çok da fazla ilerletmeyi düşünmüyorum. Ama dilerseniz kür setinden çok sınırlı sayıda ayarlayacağım. Karaciğer koruyucusundan şeyine kadar her şey tamam olacak. Bakalım hayırlısı artık. Buradaki kızım Bakın görüyor musunuz? Yuvayı yavaş yavaş düzenliyor. Yavaştan poposunda bir açılma var. İnşallah yumurtlayacak. Lila da aynı şekilde. Oldukça yoğun bir şekilde yuvaya giriyor. Hiç bakmadım da. Ha, yine leş gibi yapmış yuvayı. Yuvamız leş gibi. Aferin kızım. Aferin. Böyle devam. Yuvayı leş gibi yap, ben temizlerim. Hiç zaten temiz tuttuğunu görmedim. Buradaki takımdan size güzel bir haber vereyim. Şimdi o kötü haberin üzerine hemen güzel bir haberimizi verelim. Arkadaşlar erkek dişiyi ikna etti. Şimdi neye ikna etti? Yuvaya girmeye ikna etti. Şimdi erkek dişi beraber yuvaya giriyorlar peş peşe. Erkek ağzında bekliyor. Dişiye falan yem kusuyor. Çok mutlu oldum görünce. Bu kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştim. Benim oğlum hiç baskın bir erkek değildi küçükken. Bunu hiç belli etmemişti baskınlığını ama sonradan sonraya oğlumun bir baskınlığı gelişti. Çok şükür Allah'a. Ve gördüğünüz şu andaki kıvama geldik. Buraya gelecek olursak burada arkadaşlar şov jumbo takımımız yuvaya gidiyor. Dişimizin kanadındaki sıkıntıyı yavaş yavaş çözüyoruz. Sonrasında tekrarlıyor falan filan. O yüzden şu an için ellemeyeceğim. Üstüne gitmeyeceğim kuşun. Bütün malzemelerim var ama herhangi bir şekilde kesip dikmek istemiyorum. Yani biraz olsun şu hayvanları, hani dediğim gibi şu anda canı yanmıyor zaten. Herhangi bir engel değil bu. Tüyleri çünkü bayağı bir toparladık. Hani diyorum ki bunları bu şekilde biraz üretelim. Sonrasında çaresine bakacağız. Gerekirse ben hastanedeki arkadaşlarla birleşir, ona göre bir ayar veririm ona. Çünkü tek başıma yapabileceğim bir şey değil yani. O annemlerin de işi dayanmaz böyle bir şeye. Buradaki Rainbow kızım yuvaya girip çıkıyor. Demiştim zaten, çiftleşmeler bunlarda oldu. Oo. Yuvaya girip çıkmayı bırak. Buraya Çin Seddi kurmuş bu. Bir saniye. Şunları hemen ayarladık. Hiç talaş bırakmamış ki. Baksanıza şuna. Talaş bırakmamış yuvada. Neyse takılsın, ben sonra o talaşları ona atarım tekrardan yere. Çiftleşmeler muhtemelen ki devam ediyor ama şu son zamanlar bunlarda sevmediğim bir özellik. Özellikle tel kafeslerin aralarında engel olmayınca çok fazlaca dikkat ettiğim bir şey. Ya sürekli olarak tabandalar. Aha. Sürekli olarak böyle. Ya ne var tabanda? Ya gerçekten uyuz oluyorum şunların şu hareketlerine. Ve en son kendilerini bakıcı kafeslerine geçirtecekler. İçleri rahat edecek yani, öyle söyleyeyim. MDF kafesi istemiyorum. Tek kafesi de istemiyorum. Ha, şimdilik böyle dursunlar ama yuvaya da girip çıkıyorlar. İnşallah yumurtlarlar. Hani acele etmek de istemiyorum ama beni zorluyorlar yani. Hani sabrımı zorluyorlar. Sürekli yerdeler ya da teldeler. Bunlar da kızım gerçekten son zaman kendini öne atmaya başladı. Poposu da bayağı bir şişti.
Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar sen kuşlarından nasıl bu kadar çabuk verim elde ediyorsun? Yeni kafeslere hemen nasıl bu kadar adapte oldular falan. Arkadaşlar kuşların nasıl eşleneceğini biliyorum çünkü. Mesela atıyorum sizin elinizdeki kuş üremeye elverişli bir kuş değilse siz o kuştan sittin sene yavru alamazsınız. Açık net söylüyorum. Ha, yavru alınmayacak kuş yoktur. Her kuştan yavru alınır. Ama hani kısırlar dışında tabii ki de. Ama tutup da siz eşlemeyi bilmiyorsanız ya da o kuşun yavru verip vermeme potansiyelini az çok bilmiyorsanız ya da kuş hakkında herhangi bir bilgiye sahip değilseniz hiçbir şekilde o kuştan siz yavru alamazsınız. Bakın mesela şunları follow biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de bunu doğru eşleme yapmadım ilkten. Küçük kızını attım. Küçük kızı babayı dövdü. Yani açık net baskınlık kurdu. Çiftleşmeye çalıştı babasıyla falan. Olmadı. Gönderdim. Çok da mutluyum. Asla da pişman değilim onu gönderdiğim için. Çok da iyi oldu. Bakın şu an Lila ile eşe attım. Lila'yı da kimle eşe atmıştım biliyor musunuz? Sarı yüzle. Yani ben Lila'nın inadını aslında sarı yüzle kırdırdım. Getirdim Fallow'a attım. Yani bu aslında bir taktiktir. Bunu uygularsanız, inadı kırma olayını uygularsanız, elinizde eğer yeterli sayıda kuş varsa sizin için çok çok daha iyi olur. Burada da dediğim gibi kızım yuvadan çıkmış. Bakalım ne var ne yok. Ah, bu da talaş bile bırakmamış yani içinde. Şimdi temizliklerini bu zamanlarda yapmayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burayı zaten gösterdim. Bu oğlum felaket bir tüye girmiş. Bu painted oğluma şuradaki kızımı ayarlayacağım arkadaşlar. Şunu. Nerede o? Nereye gitti? Ha, bu. Onu ayarlayacağım. Ama bu kızım sürekli olarak kafesten kaçtığı için onu maalesef oraya koyamıyorum. Bunları da gidip o tarafa koyma gibi bir düşüncem yok. Burada takılsınlar. Şimdilik kızışıyorlar. Erkeğim maşallah tam bir paşa. Tosun paşam olmuş. İri kuşları seviyorum arkadaşlar. Hani çek de olsa irisini seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şu şeyi kapatalım. Heh, bunlar birbirlerine yem kusarlarken biz de biraz şuranın genel durumlarına bakalım. Arkadaşlar buraya iki tane yavru kaydırdım. Bakın biri şu. Erkek olursa mükemmel. Onu söyleyeyim. Bunun erkek, şununla dişi çıkmasını çok çok isterim. Ya da ikisi de erkek çıkarsa da benim için iyi olur. Çünkü çok fazla arayan var. İki tane dişi kuş da beslemek istemem aynı renk. Şu biraz böyle krem tonları geliyor gibi ve gerçekten güzel. Umarım erkeksindir. Seninle alakalı planlarım var. Umarım erkeksindir. Gerçekten rengi falan bayağı iyi. Tüyleri de gayet güzel geliyor. Şimdi arkadaşlar Şöyle bunları özellikle buraya kaydırdım ki anne babamız şimdi yüklenecek bunlara, biliyorum. Bu bizim Jumbo oğlumuz. Maşallah. Gri renk geliyor. Gri ayırmayacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Ama biraz daha büyüsün. Jumbo yavru soran çok fazla vardı. Yavrularımız var, Allah'a şükür büyüyorlar. Ama dediğim gibi şu an için biraz zaman. Biraz bekleteceğim arkadaşlar. Az bir şey büyüsünler. Mesela bakın şu bir şov yavrusu. Bunlar da jumbo yavrular. Şu üçü. Aha, bir araya toplandılar. Daldarlarını falan tekrar tekrar veriyorum ki anne güzel güzel beslesin. Zaten diğer yavrulardan zor kaçırdık yuvadan. Evet. Bizim paşalar. Metrolemin fortu. Daldarlarını güzel güzel yediler. Buradaki takımım ne hikmettir bilmiyorum. Ya sıcaklıyorlar hayvanlar, farkındayım ama arkadaşlar sürekli olarak bir vitaminle dans etme durumu mevcut. Yani sürekli olarak banyo yapıyorlar. Bakın kafası kirpi gibi şu an erkeğin. Bu arada dışkılar falan Allah'a şükürler olsun bayağı iyi. Memnunum yani. Evet. Aa, yuvaya giriyorlar ya. Bakın düzenlemişler. Yani ben kontrol ediyorum sürekli aynı mı diye. Bunlar da bayağı bayağı yuvadan aşağı şeyleri dökmüşler. Kedi kumlarını. Hani ben kontrol ediyorum bayağı bayağı var mı bir gelişme, yok mu, giriyorlar mı ediyorlar mı falan. Ya Allah'a şükür giriyorlar arkadaşlar. Herhangi bir problemimiz yok. Burada bu oğlum tek başına. Buna arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Rainbow'la taşıyıcısını bir ağız yumurtlatıp yumurtalarını farklı bir dişi kuşa kaydırıp sonrasında yani parça parça kuşlara, artık yumurtlayanlara bir ona bir ona bir ona bir ona böyle kaydıracağım. Zaten 5-6 tane ancak yumurtlar. 6 takımda kuş yumurtlasa benim için kafi. Onları hemen kaydırıp sonrasında eşlemelerimi yapmak istiyorum. Artık gerçekten yoruldum bu konuyla alakalı olarak. Ha şöyle yaparım belki. Bu kafesi satmayı biraz geciktiririz. Bu erkeği satarız. Yani satmayız aslında. Şöyle yaparız. Altına normal yumurtaları koyarız. Onları yumurtlattıktan sonra biraz daha yatarlar. Zaten dişi sürekli olarak kızgınlık yumurtasına meyilli bir dişi. Yatar. Yani biraz yatar. Çıkartır bakar daha sonrasında da. Bunlar ne yapıyorlar? Ya bu dişim de maşallah. Bana mısın demedi. Allah nazarlardan saklasın. İnşallah bakalım bir tekrardan yumurtalarını alırız. Ama merak ettim, bu son yumurtasını ne yaptım acaba ben? Evet, durumlarda böyle. Oo, annem bayağı bir kursağı falan fullemiş. Bu anne de yoruldu ya. Bunu da artık yavaştan bir hafta falan dinlendirip öyle yaşatmak lazım. Bir kuma gidiyor, bir yeme gidiyor, bir suya gidiyor. Yavruyu besliyor, geri geliyor garibim.
Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir tane kötü haberimiz olsa da arkadaşlar diğer haberlerimizi iyi, alışverişlerimizi yavaştan tamamlıyoruz. Ve bu gerçekten güzel bir şey, onu da söyleyeyim. En azından sizin için mesela ilaç listesi istiyorsunuz. Ben bu ilaçlarımı almadan listeyi size çekemem. Bakım listesini. Aynı zamanda ilaçların faydalarını elimde ilaçlar olmadan anlatamam. Hani bunlar için gerçekten önemli. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.